Bilsin cihan ki ben bu cihanın nesindeyim. Bir ülkünün mahabetinin zirvesindeyim. Dünya denen mezellete dalsın her isteyen, ben ırkımın şeref taşan efsanesindeyim. Herkes bir özleyişle yaşar. Ben de öylece Altayların ve Tanrı Dağ'ın çevresindeyim. Merdanelikle şöyle bakıp ayrılıklara, son menzilin hüzün dolu kâşhanesindeyim. Artık veda zamanına pek fazla kalmadı. Yorgun ve kimsesiz ölümün bahçesindeyim.